Kalem lam lam petita lila, tapiti lila, tapiti lila, lili la kalem lam la kitita lila. Anne neredesin? <laughs> Anne video çekeceğim, neredesin? Anne kanalımın ilk videosunu çekmek üzereyim, neredesin? Ay kızım ne oluyor, ne bağırıyorsun, buradayım. Anne babam nerede? Baban gitti kızım, size bir şeyler almaya gitti. Oley, bize bir şeyler mi almaya gitti, ne alacak anne? Kızım yani bilmiyorum ki, sürpriz. He tamam. Anne birincisi bir şey soracağım. Ben şimdi kanalıma ilk videoyu çekeceğim. Kızım şimdi mi çekeceksin? Evet anne. Kızım bekleseydin babanla beraber çekseydiniz. Yok yok valla ben bekleyemem anne, çok heyecanlıyım. Ne olur şimdi çekeyim, şimdi çekeyim lütfen. Tamam kızım. Tamam ya, kıyamam ben sana, şimdi çek o zaman. Ama tek başına çekebilecek misin? He he anne tabii ki de çekeyim ya, sen beni ne sandın, ben biliyorum, öğrendim. Dün akşam YouTube'dan bir sürü video çekme videosu izledim. Hepsini öğrendim anne, ben çekebileyim. İyi tamam o zaman kızım, hadi çek bakalım videonu, baban gelince editler. Ya teşekkür ederim anneciğim de kıyafetim güzel mi? Evet güzel. Teşekkürler anne. Bir de emziğimi değiştireceğim de bana yeni emzik verebilir misin? Kızım ben şu anda maske sürüyorum, veremem ki. Anne sana bu dünyanın en büyük anne diyorum ve sen maske süreceğim diyorsun. Ay tamam kızım tamam, öf. İlla dediğini yaptıracaksın Prudence. Benim adım Prudence Night King anne. Ben bir şey istersem olur. Tamam kızım tamam, anladık anladık, Prudence Night King'sin sen. Ay hangisini istiyorsun kızım? Ver bakayım anne, hepsini deneyeceğim. Hepsini deneyecek misin? Evet anne ver. Kızım uğraştırma beni. Anne sen git maskeni sür, ben bakayım ya. Tamam kızım tamam, al dur bekle vereyim sana emzikleri. Dur al kızım. Tamam ama kızım bak oradakilerin bazıları Nicholas'ın da emziği, ağızdan ağıza takmayın tamam mı? Sen kendininkileri al. Anne zaten öyle bir şey yapmam ki, iğrenç ya. Tamam kızım ben maske süreceğim, emziğini al git tamam mı? Tamam anne. Neyse ben de süreyim şu maskeyi. Abi çiki niki niki no nine nine no nine nine.
Prudence ne yapıyorsun ya? Ne biçim şarkı o?
Gel gel oraya gel gel. Çok mutluyum ben bugün. İlk videomu çekeceğim kanalım için.
Yani bu kadar da heyecanlı olunmaz ki.
Tamam ben şimdi gideceğim. Üstümü değiştireceğim çünkü bunu sevmedim. Yani başka bir şey giyeceğim. Sen de o şeyde terasa çık, beni bekle tamam mı?
Tamam.
Tamam. Abi çiki niki niki no nine nine no nine nine no nine. Kardeşim.
Ya niye yüklenmiyor?
<laughs> Ne oldu? Yoksa kendini yüklemeye mi çalışıyorsun kardeşim?
Ya, hayır, hayır, oyun yüklemeye çalışıyorum.
Sen onu benim külahıma anlat. Ben daha önce yükleyeceğim. Sen bilmiyorsun ki nasıl yüklendiğini. Ben dün bütün videoları izledim, biliyorum.
Ya baba, anne,
Yürü git. Yürü git. Annem maske sürüyor. Az sonra da duşa girecek. Sana cevap veremez. Bay bay kardeşim. İlk ben yükleyeceğim. Ya. Ya açılsana ya. Ya niye açılmıyor ya?
Ne oldu?
Nicholas sen mi geldin?
Evet, ne oldu?
Senin burada ne işin var ya? Sen en son kendi videonu yüklemeye çalışıp sonra videonu yükleyip ağlıyordun kardeşim. Ne oldu? Niye geldin?
Canım ben videomu yükledim de ne oldu sana bir söyle söyle.
Videonu yükledin mi? Hayır yükleyemezsin, yalan söyleme. Babam daha onu yayına sokmadı. Sen bilmiyorsun.
Ya bir söyle, ne yapıyorsun?
Ne, kamerayı açmaya çalışıyorum.
Çekil bakalım.
Uf, benden daha iyi bileceksin sanki. Gıcık, ver lan tokamı.
Heh. Lan.
Ne oldu?
Kamera zaten açık.
Kamera zaten mi açık?
Evet.
Lan! Video başladı mı yani? Kayıtta mı?
<laughs> Evet, evet. <laughs>
Ya Nicholas, tamam o zaman ben başlıyorum konuşmaya. Buraya kadar çektiğim her şeyi de görmüş oldular. Neyse ben başlayayım. Nicholas sessiz ol, tamam mı?
Ben buradaki şeylerle oynayacağım. Ses yaparsam da kusura bakma.
Ses yaparsan seni öldürürüm.
Tamam.
Tamam. Evet zaten kayıttaymış. O zaman ben de bir film starı gibi kaydı başlatayım. Evet. 3 ve 2 ve 1 ve kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Nicholas başladım videoya karşım.
Aferin Prudence. Seninle gurur duyuyorum kardeşim.
Sağ ol Nicholas. Evet. Merhaba arkadaşlar. P-Night Show'a hoş geldiniz. Ben Prudence Night King ve bu yası benim kanalım. Babamın kanalı Toca Life King'i takip edenler beni zaten tanıyordu ve zaten büyük çoğunluğunuzun babamın kanalından geldiğini düşünüyorum. Arkadaşlar benim de artık kanalım var. Yani benim bir sürü hayranım vardı. Ben de video çekmeyi çok istiyorum. O yüzden annemden izin aldım. Babamdan da izin aldım. Böyle bir kanal açtım yani arkadaşlar. Bu da ilk videom. Yani tabii ki de kayıt 2 saattir açık kaldığı için bu videoyu biraz uzun izlemiş olabilirsiniz. Ama neyse arkadaşlar, yani bu kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü abonem çok fazla babam gibi olmazsa ben üzülüyorum. Bir de bir tane yazı yazılan bir yer varmış galiba. O yanının da açılması lazım arkadaşlar. Yani beni büyük bir kanal yapın arkadaşlar. Ben Queen Alarm gibi star olacağım. Neyse yakında bir fandom ismi de bulacağım arkadaşlar. Yani bize hani babam size şey diyor ya, King Family. Ben de işte bir tane fandom ismi bulacağım. İşte Haramda Queen'ler falan diyor ya. Öyle bir fandom ismi bulacağım. Nicholas'ın da kanalı var bu arada.
Evet.
Evet, o da yanımda. Bu da kardeşim. Bizi tanımayan yoktur zaten. Toca Life'ın en ünlü çocuklarıyız biz zaten de. Bu kadar yani arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Güle güle.
Güle güle.
Nicholas kapat şunu hadi. Ben kapatmayı bilmiyorum.
Tamam ya, bu yerlerde izleyecekler.
Kapat şunu, kapat kardeşim. Kapattıktan sonra beraber dondurmayı yiyelim mi?
Tamam, kapattım.
Tamam kapat. Kapatmadın, kapatsana.
Kapatıyorum.